Merhabalar, yedi Mart iki bin yirmi üç Salı MoonStar T V'de Güne Bakış programına hoş geldiniz. Sevgili seyirciler, on üçüncü Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu Millet İttifakı ilan etti ve böylece seçim yarışı başladı. Türkiye baş döndüren bir son dört gün yaşadı diyebiliriz. İyi Parti lideri Meral Akşener'in önce masayı tekmelemesi, sonra yaptığı sert açıklamalar. Hafta sonu bütün bu gündemle geçti. Yeni haftaya da bu sıcak gelişmelerin yankılarıyla uyandık, başladık sevgili seyirciler. Ve yeni formül bulundu. Meral Akşener masaya döndü. Muhalefet, geniş muhalefet kitlesi, bir birliktelik isteyen yirmi yıllık A K P iktidarından, Erdoğan rejiminden kurtulmak isteyen çok geniş bir muhalif kitle ise heyecanlandı haliyle. Sonuç itibariyle de Kemal Kılıçdaroğlu'nun ismi resmi olarak da açıklandı diyebiliriz. Yankılarına bakacağız elbette ki. Kemal Kılıçdaroğlu adının açıklanmasının ardından bugün ilk kez meclis kürsüsünde, grup toplantısında partililerin karşısına çıktı. Duygusal bir konuşma yaptı. Biraz sonra bu konuşmayı ekranlarınıza getireceğiz. Bugün mecliste konuşan bir isim de M H P lideri Devlet Bahçeli'ydi. Bahçeli yine nefret saçtı. İyi Parti lideri Akşener'i hedef aldı. İlkesizlikle suçladı. Fakat dün kendisinin Cumhurbaşkanı Erdoğan için söylediği sözleri unuttu. Fakat arşiv unutmadı. Biraz sonra buna da bakacağız. Önce isterseniz Kılıçdaroğlu'nun o meclisteki duygusal konuşmasıyla başlayalım.
O saraylıların her şeyi varmış gibi görünüyor ama aslında hiçbir şeyleri yok. Ruhları kararmıştır. Bizim ise her şeyimiz var. Mazlumlar için atan kocaman bir yüreğimiz var. Bu kürsü yıllarca o mazlumların acı feryatlarının duyulduğu bir kürsüdür. Bu mikrofon da onların acılarının geniş kitlelere, tüm Türkiye'ye aktarıldığı mikrofondur. Bu kürsüde insanlarımızın onuru ve demokrasimizin kaderi adına son kez konuşuyorum dostlarım. Umutluyum be dostlar. Gerçekten umutluyum. Öleceksek bu vatana olan aşkımızdan öleceğiz. Ve bir gün, ve bir gün tüm bunlar geçecek, şafak tatlı bir gülümsemeyle doğacak. Birbirimize bakacağız. Birbirimizi kucaklayacağız. Başardık diyeceğiz. Başardık. Ve gerçekten başardık.
Hakkınızı helal edin dostlarım. Hadi bismillah. Sağ olun.
on üçüncü Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelik bir suikast iddiasıyla devam edelim. Eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı Alaattin Aldemir katıldığı bir televizyon programında bir mafya grubu üzerinden Sayın Kılıçdaroğlu'na hamle yapılacağıyla ilgili duyumlarım var. Devlet görevlilerini göreve çağırıyorum. Hepsi ortağı olur bu işin dedi. iki bin on sekizde M H P'den istifa ederek C H P'ye katılan eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı Alaattin Aldemir Halk T V'de konuştu. Sandık güvenliğinden önce Millet İttifakı'nı oluşturan liderlerin can güvenliği her şeyden önemli. Duyumlarım var. Bir mafya grubu üzerinden Sayın Kılıçdaroğlu'na hamle yapılacağı ile ilgili duyumlarım var. Devlet görevlilerini göreve çağırıyorum. Hepsi ortağı olur bu işin. Genel Başkan'a bu haberi vermeden ben bunu sizinle paylaşıyorum. Sakın ha, sakın ha, bu ateş hepimizi yakar. Çok açık söylüyorum. Ve M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli yine bildiğiniz gibiydi. Pozitif gündemli siyasetimizi ortaya koyacağız dedikten dakikalar sonra Devlet Bahçeli, Amedspor'u hedef aldı, Bursaspor'u tebrik etti, Akşener'e seslendi, ilkesizliğin ve yüzsüzlüğün numunesi dedi. Başkaları polemik batağında debelenecek, biz huzur ve barışın manifestosunu yaşayacağız diyen Bahçeli, partisinin grup toplantısında yine nefret saçtı. Amedspor'a yönelik ırkçı saldırıyı değerlendirdi. Bursaspor'u milli duruşundan dolayı tebrik eden Bahçeli, bize göre Amed diye bir yer yoktur. Amedspor'dan bahsedilmeyecektir. Bursaspor'un taraftarlarını selamlıyorum dedi. Millet İttifakı'nda yaşanan siyasi kriz üzerinden İyi Parti lideri Akşener'i hedef alan Bahçeli, Meral Akşener için ilkesizliğin ve yüzsüzlüğün numunesi ifadelerini kullandı. Meral Akşener'i ilkesiz olmakla suçlayan M H P liderinin arşivi dikkat çekiyor. yirmi bir Mart iki bin on beş tarihli M H P'nin on birinci olağan büyük kurultayında Bahçeli, sesimiz Kaçak Saray'daki on yedi yirmi beş rumuzlu şahsın uykularını kaçıracak açıklaması yapmıştı.
Bu salondan yükselen ses Beştepe'den duyulacak. Kaçak ve karanlık sarayında diktatörlük hesapları yapan on yedi yirmi beş rumuzlu şahsın uykularını kaçıracaktır.
Gazeteci Oğuz Güven'in mesajı dikkat çekici. Bir Kılıçdaroğlu'nun birleştirici sözlerine bak, bir de iktidarın koltuk değneği Bahçeli'nin katil yeşile, beyaz toroslara, faili meçhullere, şu ülkenin utanç fotoğrafına sahip çıkan söylemine bak. Seçim bu ikisi arasında aslında. Ülke için ya aydınlığı ya karanlığı seçeceksiniz.
Amedspor'u da hedef alan M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye H D P Eş Genel Başkanı Pervin Buldan'dan cevap geldi. Pervin Buldan, Amedspor Bursaspor müsabakasındaki ırkçı saldırıya ilişkin bize göre Amed diye bir yer yoktur ifadelerini kullanan Devlet Bahçeli'ye yanıt verdi. Bahçeli'nin doksanların karanlık çetelerine sahip çıktığını söyleyen Buldan, Amedspor vardır, var olmaya devam edecektir. Olmayacak olanlar sizlersiniz, bu seçimde gidecek olan sizlersiniz dedi. C H P lideri Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı adaylığı için tebrik eden Buldan, H D P'nin aday çıkarma politikasını bir kez daha değerlendireceğini aktardı. Sevgili seyirciler, Türkiye Cumhuriyet tarihinin hiç şüphesiz ki en kritik ve en zor seçimine gidiyor. Şu söyleniyor, belki de bu son seçim, belki de bu son demokratik seçim, belki de bu halkın sandığa gidip iradesini yansıtabileceği son özgür seçim. Bundan korkuluyor. Rejim bir anlamda zaten değişti. Saraydan yönetiliyor koskoca Türkiye Cumhuriyeti. Öyle bir tek adam rejimi ki aslında bir deprem felaketi yaşanıyor. Deprem felaketinde enkaz altında binlerce insan varken Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatı olmadan kimse hareket edemiyor sevgili seyirciler. Bu son depremlerle birlikte çok net bir şekilde ortaya çıktı, ortaya çıkmış bir gerçek. Gidemediler, müdahale edemediler. Ekipler oldukları yere çivilendiler. Tek bir adamın talimatını beklediler ve onlar o talimatı beklerken binlerce insan enkaz altında donarak hayatını kaybetti. Peki böylesine korkunç bir rejimden kurtulmak için muhalefete düşen ne? İşte tam da bu noktada gazeteci Sertaç Aktan bir manifesto ortaya koydu denebilir. Sosyal medya hesabından bir seri mesaj paylaştı. Benim çok dikkatimi çekti, beğendim ve size de aktarmak istedim. İşte Sertaç Aktan'ın o manifestosu. Seçime kadar herkes dikkatini toplasın. Bu filmi geri saramayız. Bu işin hiç şakası yok. Hepimizin hayatları, çocuklarımızın, torunlarımızın hayatları söz konusu. Bugüne kadar bu iktidar tarafından edilmiş her beka lafı yalandı. Bu değil. Hakikaten bu ülkenin bekası söz konusu. Sevmediğiniz ideolojiler, siyasiler, dünya görüşleriyle ne alıp veremediğiniz varsa demokratik Türkiye'ye saklayın rekabetinizi. Sosyalistmiş, kapitalistmiş, muhafazakarmış, laikmiş, Kürtçüymüş, Türkçüymüş, ateistmiş, Aleviymiş. Baltalarınızı gömün. Çok değil, şurada iki ay.
Bu aydınlığın karanlıkla savaşıdır. Bu bir siyasi rekabet falan değil. Bu namussuzlarla mücadele, bir haysiyet kavgası. Bu siyasi bir yönetim değişimi gibi basit bir şey değil. Halk olarak devasa bir suç örgütünü çökertmeye çalışıyoruz. Herkes aklını başına alsın. Ellerindeki her şeyle gelecekler, her şeyle saldıracaklar. Tüm kurumlar emirlerinde, tüm medya emirlerinde, finansal güç ellerinde, silahlı güçler emirlerinde, paramiliter yapılar emirlerinde, mahkemeler emirlerinde. İki ay boyunca ve seçim sırasında her şeyi deneyecekler. Sakın birbirinize düşmeyin. Herkes dilini azıcık tutsun. Ülke kurtarılsın, ertesi gün yine en sert biz eleştirelim. Herkesten daha çok ben eleştireceğim, söz veriyorum. Ama bu büyük canavarı alt etmezsek bunların hiçbirinin anlamı yok. Önce demokrasi olmalıyız. Önce demokrasi olmalıyız diyor meslektaşımız gazeteci Sertaç Aktan sevgili seyirciler. Güzel söylüyor. Çünkü eğer önce demokrasi olamazsak zaten sonrasında hiçbir şey kalmayacak. Bugün kavga eder, bugün bir şekilde bir araya gelemezsek karşı tarafta işte Sertaç Aktan çok güzel özetlemiş, her şey ellerinde, devletin bütün gücüyle, imkanlarıyla doğru saldıracaklar. Her şeyi yapacaklar mı? Her şeyi yapacaklar. O sandıktan çıkabilmek için, o gücü kaybetmemek için, o saraydan taşınmamak için sevgili seyirciler. E peki biz bunları zaten biliyorsak, bunları yapabileceğini biliyorsak ki önceki seçimlerde örneklerini gördük. Nasıl davranmak gerekiyor? Çok büyük bir sorumluluk düşüyor her bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşına sandığa giderken bütün bunlar aklında olsun her bir bireyin, her bir vatandaşın diyelim ve bu mesajla birlikte de bugünün güne bakışını noktalayalım. Hoşça kalın.